Bugün sizinle birlikte bir seriye başlayacağız. Sizinle birlikte Minecraft oynayacağız bugün. Açılsın. Şöyle yeni dünya oluşturalım. Oluşturuyoruz. Hiçbir şey değiştirmeyeceğim buradan. Normal oynayalım. Arazimizi oluştursun. Oo, direkt köyde doğduk. Ne kadar şanslıyız. Bu arada gerçekten haritayı hiç ellemedim, gördünüz. Ya hayatımda ilk defa köyde doğdum bu arada arkadaşlar. Şuradan yatağı alalım. Nerede sandık vardır? Şurada vardır. Oo, çok iyi şey. Yani az da olsa iyi şeyler çıktı. 4 zümrüt bence iyidir. Bir tane deri bot da alalım, ne olur ne olmaz. Şurada da vardır. Yani ekmekleri alabiliriz. Şöyle koyalım. Az zümrüt mü vardı orada? Az daha kaçırıyordum zümrütü vallahi. Başka nerede sandık vardır? Koca adamı da birazdan keseceğiz arkadaşlar. Ciddi misin? Burada hiçbir şey yok. En azından saman balyalarını alalım.
Ben burada sandık olduğunu düşünmüştüm de yokmuş. Demirci var mı? Demirciye bakarız var mı yok mu diye. Tamam, bunlar bize yeter. Daha çok almıyorum saman balyası. Ya bence ekmeğimizi yeterince görür bu kadar saman balyası. Şurada evler var. Hemen oralara bakalım. Allah, düştüm. Şuradan toprak kıralım. Şuraya koyalım. Ve girelim. Bakalım neler varmış. Tamam. Üst katta oluyor sandıklar. Evet, açtım. Oo. Vallahi bu zümrütlerle iyi takas yaparız ya. Şu kadar da ekmek aldım. 7 ekmeğimiz oldu. Sandığı alsa mıydım bilmiyorum da almadım. Neyse. Zombi sesi mi geliyor? Orada burada bir ev var. Hemen buraya bakalım, burada sandık var mı diye, varmış. Hiçbir şey çıkmadı. Şurada yokmuş. Burada yok zaten. Burada minik evlerden. Burada minik evlerden. Büyük ev bu. Burada var mı? Yok. Kardeş sen satıyor musun? Satmıyormuş. Bura büyük ev mi? Burayı açmışız. Buranın kapısı açık değil. Hemen girelim. Şuradan bayağı bir zümrütümüz oldu abi. Yani kitapta belki lazım olur, alalım. Ne olur ne olmaz. Gerçi ne işe yarayacak ki yani.
Hemen kendimize şuradan odundan tahta kılıç falan yapalım. Demir adamı keselim. Yani koca adamı. Kısacası. Tamam, bu kadar odun bize yeter de artar bence. Tamam, 16 tane odunumuz oldu. Hemen buradan gelip crafting table'ımızı yapalım. Şu kadar da çubuk yapalım. Buradan baltamızı, kazmamızı yapıyoruz. Ve bunu kırıyoruz da şu et bende ne arıyor abi? Ne zombi etinden yani. Baltam vardı da unuttum ben. Şimdi koca golem adam. Seninle işlerimiz var. Şöyle koyalım. Şöyle. Yanlışlıkla oraya koydum da. Koca adam, buradan sana vurabilir miyim? Kardeşim. Gelsene. Tamam, kırılmaya başladı. Yani kırılacak. Hadi kırıl artık. Kırıldı. Kaç tane verdi bize? Şöyle bakalım. 3 tane verdi. İyidir. Yani bir dakika, buranın çıkışı nerede? Çıkışı nerede buranın? Şuradanmış. Hayvanlar kaçmasın. İstemeyiz. Senin de ölmeni hiç istemeyiz. Değil mi minik bebe? Değil mi? Evet, öyle. Değil mi? Yanlışlıkla oldu. Bir tane daha Koca adam yoktur değil mi? Abi sen bir şey satıyor musun? Abi. Abi. Varmış. Takas. Abi takas istiyorum, takas gel. Hiçbir şey satmıyormuşsun. Senin gibi. Ah, bu da senin Osmanlı tokadın olsun. Hak ettin. Güzel bir şey satmadın çünkü. Ya siz ne yapıyorsunuz? Oo. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ben nedense bu Minecraft'ta deri pantolonları falan çok seviyorum. O yüzden mal gibi bunu aldım. Yani 3 zümrüte değmez. Ver. Verdim mi? Vermiş. Ha, elinde tutuyor. Hemen şöyle giyelim. Botu giymeyi de unutmuşuz. Şöyle demirleri şuraya koyalım. Odunları da koyalım. Tamam. Az sonra şuradan biraz odun kasacağız. Köylerin şeyinden. Burada sandık var mıdır? Şurada yoktur. Buralara baktık mı? Şunların ekinlerini çalalım önce bir. Pancar falan. Pancarımızı alalım. Buradan da zaten bayağı bir ekmeğimiz olduğundan çok da bir gerek yoktu yani. Şöyle ekmeğimizi değiştirelim. Ben şöyle yani aldığımız şeyi geri koyuyoruz. Siz Minecraft'ta bunu yapmayın, ben malım. Yanlışlıkla odunu attım ya. Oradan odunu sadece kapmak istiyorum da yanlışlıkla bunu da aldım. Al. Al. Çiftçi kimse alsın. Koyun mu? Ah, gri. Yerim seni. Yemedim. Sen bir şey satıyor musun kardeş? Ne satıyorsun? Hiçbir şey satmıyorsun. Al sana da Osman tokadı.
Tamam. Bu da yeter. Şimdi biraz açılalım bunda. Buradan. Yani şu saman balyalarını bir şey yapsak mı diyeceğim. Ekmek. Heh. Şuradan buğday yapalım. Konuşamadım. 48 tane oldu. Buradan ne yapıyoruz? Ekmek nasıl? Ha, ekmek crafting table da yapılıyordu. Ya benim kafa gidip geliyor ya. Vallahi. Ben de kafam mı yok anlamadım ki. Abicim alır mısın? İnek sen de bir git. Şuradan ekmeklerimiz burada mı gelmiş? 23 tane. Hemen şuradan gidelim. Gece oldu. Ha, yatak buradaymış. Şöyle yatak çok uzaktı dedi. Uyuyalım. Sabah açılırız. Kendimizi bir önce taşa geçelim de. Şimdi bu köyden taşa geçelim. Taş aletler yapalım önce. Yani biraz daha odun kırmamız gerekecek çünkü balta lazım bize. Tamam. Bir tane odun bize yetiyor herhalde. Tamam, 8 oldu. Buradan çubuk. Sonra şöyle demir yapmayacağım arkadaşlar. Hiç demirimi ona harcayamam. Elmas bulursam falan ona kazma yaparım. Şöyle buradan taş aletleri geçeriz artık. Hadi taşa geçelim. Fırınımızı da yaparız. Demir bulduk mu eritir. Kalkanımızı malkanımızı yaparız. Aslında kalkanı şu anda da yapabilirim. Yapsam mı ki? Belki lazım olabilir. Şuradan kıralım. Çabucak.
Kaç tane oldu? Bakalım. 12 tane olmuş. Bence yeter gibi geliyor bana. Tamam, şimdi buradan taş kazmamızı yapıyoruz. Şeyimiz eksik kaldı mı? Bir dakika. Çubuk yapacağız. Çubuk eksik. Şuradan baltamızı da yapalım. Aga bence başka bir şey gerek yok. Kılıç yapsam mı? Kılıç yapayım mı? Yok, kılıç şu anlık yapmayacağım. Şu anlık şunu kullanacağım arkadaşlar. Bunun bir canı bitsin çünkü. Orada neden öyle yaptığımı anladınız mı? Çünkü öyle seviyorum. Tamam mı? Anladın mı kardeş? Arkasından da tekmeyi yapıştırdık. Yine arkadaşlar. Burada lav var. Kova yapayım mı? Alayım mı? Niye yapayım ki? Kömür var, kömür alırız. Artık madene girme vakti geldi herhalde. Madene girelim. Çabucak cak cak. Oradan meşaleleri yaparız. Ardından zaten bu tahtaları kullanıyorum. Yani söyledim zaten bunların canı bitsin diye. Çünkü taşları madende kullanacağız. Şu anlık yani bunları kullanıyorum. Taşla kırabildiklerimi taşla kıracağım. Yani pardon, tahtayla kırabildiklerimi tahtayla kıracağım. Buradan girmek yok. Şöyle.
Arkadaşlar size çok önemli bilgi vereyim mi? Sanıyorum vereyim diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size dünyanın en önemli şeyini söyleyeceğim. Ne? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Söylüyorum. Bu toprak aslında bir küp. Söyledim. Yani dünyanın en önemli şeyi buydu tabii ki. Daha önemlisi mi var kardeş? Koysana. Yol yokmuş. Şurada yol var mı? Daha devam ediyormuş ya. Allah belanı. Dur bir dakika. Şöyle alalım bunumuzu. Tamam, burada az da olsa görebiliyoruz da koydum yine de. Ha, burada sona eriyormuş. Demir memir yokmuş. Meşalemi geri isterim. Ya yanlışlıkla koyuyorum. Hay Allah belasını. Ha, bunlar burada kalsın. Ya koymasana kardeşim. Ah ah. Tamam mı? Oldu mu? Demir memir kaçırmayalım mı? Ayvayı yeriz. Daha şuradan şöyle meşale yapalım. Ya vallahi demir bulamazsak gidip antik şeyi falan bulursak gerçi ya her yer çıkmaza giriyor ya. Böyle işe. Neyse. Çıkalım buradan. Hadi çıkalım şuradan. Şu an yemek barımızda bir sıkıntı yok. Ben oraya yanlışlıkla tamam. Galiba koydum arkadaşlar da.